AK Parti içerisinde en çok konuşulan bakan olarak bilinen Süleyman Soylu'yla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kafasından geçenleri ünlü anketçi Kemal Özkiraz anlattı. Hakkında çıkan iddialar nedeniyle sürekli siyaset gündeminde kalan ve AK Parti'ye ciddi anlamda oy kaybı yaşattığı öne sürülen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun birkaç hafta içerisinde görevden alınacağı öne sürüldü. Avrasya Araştırma'nın sahibi Kemal Özkiraz kendi kanalı için çektiği videoda gündeme bomba gibi düşecek açıklamalarda bulundu. Kemal Özkiraz adı sürekli şaibeli işlere karışan Süleyman Soylu'nun Erdoğan tarafından görevden alınacağını ve medyadaki adamları vasıtasıyla unutturup karalayacaklarını iddia etti. Özkiraz ses getirecek öngörüsünde şunları söyledi: Süleyman Soylu'yu muhtemelen birkaç hafta içerisinde önce görevden alacaklar, sonra medyadaki adamları vasıtasıyla başörtülü kadınlara işkence yaptıran adam olarak anlatmaya başlayacaklar. Süleyman Soylu'yu biraz unutturup biraz da karalayacaklar. AK Parti içindeki Süleyman Soylu sevgisini tamamen bitirip siyaset gündeminin dışına atmayı hedefliyorlar. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde doktorluğunu da yapan Turhan Çömez, sosyal medya hesabından Türkiye'de sığınmacı statüsünde bulunan Suriyelilere ilişkin dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun, Türkiye'deki Suriyelilerin suç oranı yüzde bir virgül üç açıklamasına tepki gösteren Turhan Çömez, şu açıklamayı yaptı: yani beş milyon Suriyeliden altmış beş bin kişi suça mı karışmış? Öyleyse büyük bir güvenlik tehdidi değil mi bu, ifadelerini kullandı.